Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir arkadaşımla e, Roblox oynuyoruz.
Ee, arkadaşın kim?
Hiç bilmiyorsunuz. E, e, Roblox'ta e, Davetsiz Misafir adlı bir korku oyunu. E, akıl hastanesine girdik. Bizim hastanemiz. Ne düşünüyorsun?
Hmm.
E, benim neden harika panda olduğumu sormayın.
<laughs>
<laughs> e,
Harika panda, gel bakayım.
Harry Poppy nerede? <laughs> Sen de Harry Poppy.
<laughs> Ben de Hero Pop'yim.
Robux, Robux, Robux gerekiyor lan onun için.
Ana girdim çık.
Harry Potter, Harry, Harry Potter.
Neyse o zaman ben de giriş yapayım bari video.
Aa, doğru lan. Dur ben seni mikrofon tutacağım.
Daha ben giriş yapmadım.
Dur. Mikrofon tutayım sana. Mikrofonum nerede? Alamadım içinde. Evet, tutuyorum mikrofon.
Bir dakika, sana dönmeye çalışıyorum şu an.
Ben de dönüksün zaten.
Ya abi bir olmuyor şu.
Abicim gelir misin şimdi mikrofon? Heh, tamam. Tutuyorum sana mikrofon.
Peki biraz daha yakınlaşayım.
Hı, tutuyorum tamam. Hı.
<laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte e, oyunun adı neydi oyunun?
E, davetsiz misafir.
Ha işte davetsiz misafir akıl hastanesi oynuyoruz. Neden akıl hastanesi?
Bizim hastane.
Bizim hastanemiz mi?
E, herkes tamam. Aa, Doors'taki yaratık var. Doors'taki adı neydi lan?
İşler ciddileşiyor. Gel gel şuna girelim. İşte bugün davetsiz misafir bilmem nesini oynayacağız.
Gel gel en sondakileri gerek beklemeden. Bekledim en.
Üç kişi bak, iki kişilik buldum. Gel bak bura. Gir. Heh. Evet arkadaşlar, bugün akıl hastanesi oynayacağız.
Haber sunacağız. Hmm, boğazım acıyor ve e, ekmek kesti dudağımı. Ama dudağım diyorum damağımı. E, bugün haberler sunacağım. E, e, Y, Deligamerr haberde son dakika. Deli Deli e, Deli Hastanesi'nden kaç e, tabii çıkışta Deli Hastanesi'nden kaç iki kişi kaçmış, kapısı açık bulundu ve kar yağdığından dolayı bulduk ve ayak
<laughs>
reklamlar. <laughs>
Ben de biraz geç geliyor nedense.
Bende de, bende de geç geldi. Hadi eksi bir, eksi iki, eksi üç diye böyle resmen sayacaktı.
Ben de bayağı fazla geç geliyor. Yükleme ile yükleniyor.
Yükleme yükleniyor yükleme.
Aa, içime girdin. Ay kabus dedim yanlışlıkla. Kolaydan başlayacağız. Eğer on like gelirse, tabii arkadaşım on like gelirse, bana da beş like gelirse zor modu oynarız. Ona da beş like gelirse kabus.
Ok.
Tabii ona da beş like gelirse farklı modlar oynarız.
Kör oldum. Ne oldu?
Şu ışığı yanıp yanıp söndürüyor ya.
Çok gözüm aldı. Karanlık odada oynuyor.
Gıcık oldum.
Herkes nereye gitti?
Herkes nereye gitti? Ne bileyim ben.
Bilmiyorum.
Ben nereden bileyim? Ben mi kaçırdım?
Aynen herkes gitti.
Bu soruyu kim soruyor? İkimiz tek başımıza değil miyiz?
Belki bizden kurtuldukları için şükrediyorlar, ne biliyorsun?
Ay, alayım.
Bir de bensiz kalmışlardı, ne diyor?
Düşüyor aklıma.
<laughs>
Ben de daha başlamadım. Sen de başladın.
Oğlum ne oldu?
Sen odaları araya dur. Ben bir baş... Aa başlamışım lan.
Odaları nasıl yapıyorsun? Açsana, hayır, bas, basılı tutuyorum.
E arkadaşlar şimdi ben burada bir şey anlamadım. Bak. E, şimdi akıl hastanesinde odalarında hep böyle yumuşak olurlar. Burada demir koymuşlar buraya.
Kapının açılma şekline bak ya.
E ben kafamı buraya da vururum, buraya da vururum.
iki yüz M S internet gibi açılıyor ya.
Hmm.
Kitap. Kitap işime yarıyor mu?
Bilmem.
Kitabımı ver. O kitabı satacağım.
Olabilir. Asansör çalışmıyor falan filan diyor. Ben valla en sona kadar gittim vallahi.
Hiçbir şey yok mu gerçekten?
Elhamdülillah. Ne olmuş lan burada? Aa, bu çivi.
Aa, bir şey buldum.
Çok fazla çivi var.
Anahtar buldum.
Ne anahtar?
Anahtar iki buldum.
O ne lan?
Oğlum anahtar iki.
Cennetine cennet.
Bir şey söyleyeyim, şu anda biz yanlış mı yapıyoruz? Anahtar biri bulmamız gerekmiyor mu önce?
Ne biliyorum, belki anahtarın ismi ikidir. İki numaralı odayı açıyordu. <laughs> Kilitliyse tabii.
E önce bir numaralı odaya girmemiz gerek.
Ben de anahtar buldum.
Nerede buldun?
Yerde buldum mu? Gezelim mi azıcık?
otuz bire girmek istiyorum. <laughs> otuz bir. otuz bir.
Neden böyle bir video fotoğraf var?
otuz bire girdim.
Relax diyor.
otuz birde bir şey yok.
Kilitli bir yer vardı. Orayı açıyor olabilir miyiz? Gel bir. Gidelim.
Telefon tutmaktan kolum ağrıdı. Aa, takılı kaldı. Vallahi takılı kaldı.
Ya. Roblox şeyini yap. Her bazen oluyor.
Ha tamam. Takılı kaldı oğlum. Herkes görmüştür onu.
Hı hı.
Şöyle kaldı. Ne oluyor? Heh.
Düğmesi eksik diyor. Düğmesi.
Heh.
Düğme diyor bak. Ula.
Düğmesi.
Gelsene.
Neredesin?
Ben en sona gittim. İlk başladığımız yere.
İlk başladığımız. Gel bakayım. Bu ne? Asansör mü?
Allah. Ne oldu?
Aa, merdivene gideceğim ben.
Bismillah, bismillah, bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Hello Neighbor mı oynuyoruz? Sandalye falan mı koydun arkasına?
<laughs> Ee, çıkmaz gibi sanki.
Ne engelliyor bunu?
Ee, altın anahtar diyor.
Hepsini açmışsın. Ha, doğru.
Ee, anahtar.
Tamam.
Aa, anahtar diyor. Sende de altın anahtar. Aç bakayım bir burayı.
Bir dakika, benimki sarı.
Aa, aç bir altın anahtar diyor. Aa.
Ana.
Aa. Kapılar var, açılmıyor.
Kırmızı benim.
Topla dedim. Ne aldım? Anahtar aldım.
Zırhlı kapı.
Hmm. Oraya mı kapacağım? Ne yapacağım?
Aa, bu ne?
Hmm. Allah ne yapacağım? Aa, jeneratöre bir şey yapıyorum.
Bir şey tamir.
Bir şey yapıyorum jeneratöre.
Etkileşim.
Bir şey yapıyor jeneratöre.
Ana jeneratörü ne yapıyor? Jeneratörü tamir ettim. Çıt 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 sesinden anlıyorum.
Aa, ben ben yaptım. Sen biraz geç kaldın. Gel ben gidiyorum, asansöre gidiyoruz.
Yok ben o sen yarısına geldiğinde ben daha dolaşıyordum.
<laughs> Aa üç yazıyor.
Ya koşma moşma yok mu ya?
E hani düğmesi çıkıktı?
Jiroskop mu var? Ne oluyor? Bir yana yana.
Gelsene.
Motosiklet gibi. Yana yana böyle savruluyoruz.
Allah. Dörde gidelim bakalım. En üst kata gidelim.
Ya bu nasıl bir introdur ya? Asansörün içinde olsak o hiç mi olmazdı? Umarım diğerlerini bulmaya yardım ederler. Onlar seni öldürecek öcü bir kere. yüz I Q kafamla bunu sana öğretmeye çalışıyorum ben de.
Ni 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 ni.
Öyle boş boş konuşacağına bize yardım et. Ve ses bozuntusu.
Aa aşağıda bak, aşağıdaki düğme yok çıkıyor. Odaları açalım. Kilitli. Kilitli, hepsini deneyelim. Bu da kilitli. Kapıyı açabilirim. Ya hiçbirini zorlamadan en sona gideceğim.
Aynen. Harcadığımız zamana değmez.
Aa. Aa burada bir şeyler var.
Ofis iki. Demin Ofis birdeydik Hüseyin.
Bu ne işe yarıyor? Allah. Ne yaptım ben?
Oğlum ne oluyor? F N A F mı oynayacağız?
Ne bileyim. Galiba F N A F oynayacağız.
İki tane kapı var. Bir korktum bir de.
Kamera da var kanka. Bir tane ekran var.
Bu o bir ofis aramalı.
Ya bir şalter indirdim, bir şeyler oldu.
Bir kitap açılır muhtemelen benim için. Oğlum ne oluyor?
Bir şey diyorum.
Şiir mi yazıyorsun?
Bu arada iki iki bu arada ikimizse ben kameralara bakayım, sen kapıları kapat.
Tövbe tövbe.
Kolay olur.
Bot edelim. Tamam onları bot edelim biz.
Bot robot demek değil mi lan?
Hayır.
Bu arada Roblox bak şöyle çapraz oldu ama Roblox'un logosuna benziyor.
Bot. Harbi.
<gasps> Aa video gitti sandım ben. Biraz zaman alabilir.
Dünyanın en saçma introsu ya. Benim yaptığım <laughs> intro bile daha güzel ya.
De, de. Bu arada sen birkaç video silmişsin ya, görün bilmiyor yani.
Aynen birkaç video ben sildim.
Kameraya aha birileri var. Aa tipe bak, tip, tipsiz.
Oğlum biz bildiğin F N A F oynuyoruz. Bu ne?
Ya bir sus ya. Tipsiz. Aa tipte biri var. Tipsiz. Şimdi bir küfür ya. Tövbe estağfurullah. Tabii ki de etmeyeceğim. <laughs> Huggy Wuggy'den alınmış. It's Randy Huggy. Ha. Sen bu arada boş yere okuma. Belli zaten adam gelecek. Bu arada burası sol koridoru herhalde. Burası da sağ koridoru.
Oğlum ama bak şey yukarıdan da geliyormuş ya bak.
Hmm.
Ee, şey
Aa evet, havalandırma var. O bu yukarı havalandırması o zaman.
yani havalandırmadan da geliyormuş, ışıkları kapatacağız diyor.
Bir dakika, aa, bir dakika dur dur.
Ama ışıkları kapatınca da yüksek ihtimalle bakayım.
Bak sol tarafta tetikte dur. Biri gelecek. Tetikte dur. Kapat kapat kapat. elli bin kere bassan gelemem. <laughs>
Allah. Çık abi.
Hadi git git. Git git git. Gidiyor. Güle güle.
Ama sen iki dakikada her şeyi öğrendin. Ben de olayı anlamaya çalışıyorum.
Evet.
Neredeyim şu an?
Bak amaç şu. Ben bak jeneratör doluyor. O tamir olana kadar biz burada hayatta kalmaya çalış. Biri geldi. Biri geldi.
Sağ mı?
Evet sağda tetikte dur da. Bak olayı anlatı durayım bu arada. Dur hele bir şu adam gitsin rahat rahat. Sağ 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 sağ.
Bak.
Peki bir şey bakacağım. Sen sağdan olduğunu nereden anlıyorsun?
Bak bak. Bak şurası. Bak biri şurası. Orta taraf.
He kuzey falan diyor, tamam.
Bak kuzey mi nerede yazıyor kuzey falan?
Hayır hayır. Ben şey senin nereden geldiğini nereden işte nereden geldiğini nasıl anladığını merak ettim demin.
Şeyi okudum. Bak şey bak. Bak burası kamera.
Kuzey batı falan yazıyormuş.
Bu taraf sağ taraf. Bu taraf sol taraf. Anladın?
He.
Ha. Bak olayı anlatayım sana bak.
Bu arada arkadaşlar yan yana oturuyoruz yani.
Bir bak jeneratör galiba jener evet.
Telefonumuz.
Ee, bir jeneratör tamir oluyor.
Aynen.
Biz onu tamir olana kadar hayatta kalmaya çalışıyoruz galiba. E ve iki, iki, iki adet kardeş var. Herhalde kırk bir şu anda jeneratör tamir olması. Hadi ben kolu çektim ya. Üst tarafa.
E yüzde yüz olması mı gerekiyor?
Burada üst tarafa bir kontrol et. Kamera falan gitti. Bir bak ha. Bir bak falan bir şeyler yap. Ka bir şey düğme falan yok mu? Belki orayı da kapatıyoruzdur.
Şu tarafta bir şey yok.
Bas ha. O ne lan?
Disappearances are rising twenty-four percent lately and people are very concerned for their state of safety.
Ne oluyor? Ana radyo çalışıyor herhalde.
Aa.
Dibimizde radyo.
Teams have been returning and families are locking their doors and windows.
Tipe bak. Radyo mu? Vallahi ben şu anda ben kameradan bir kere bile çıkmadım.
Lately, nine people have been reported missing in a twenty-four hour time period. These names include J.
Tetikte duralım.
Police still have no sign of the missing boy Jason, and K nine units have been given no leads.
Şu kapı hiç açılmıyor. Burada bir kameraya hiç bakmama gerek yok.
Run.
Nasıl olsa ışınlanan yok Golden Freddy gibi.
Run diyor. Koş diyor.
Ya. Ya umursamayacağım ben onu. Ölürsem ölürüm. Bana ne?
Ben tetikte duracağım bak.
Aa solda tetikte dur solda. Solda tetikte dur. Hı. Kapat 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 kapat. Bu bak birazcık yaklaştın öyle kapatayım. Yoksa kapılar çabuk açılıyor. Sen açmıyorsun tabii ki değil mi? Bak kapı açıldı mesela.
Hmm.
Bak önceden kapatsaydık mesela şimdiye geberdiydik.
Korkuyorum.
Ha bak gidiyor şimdi güle güle.
Ha.
Tipsiz.
Şimdi sağ mı gelecek? Alıştık.
Ha sağ gelecek. E, arada kal. Üstte de bakayım üstten gelen yok.
Aynı havalandırmaya da bak.
Aa sağ taraf. Kapı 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 kapı. Sağ kapı sağ kapı.
Hayır hayır.
Sağ kapı.
Kapattım.
Oh. Oh.
Bak. Ödüm koptu.
Bu arada ölecektik. Adam bayağı bir yaklaşmıştı. Bu arada ne kadar var aramızda bilmiyorum ama bu kamerayla gidiyor.
Havalandırmaya da bak olur mu?
Aa, aa havalandırmada biri var, biri var, biri var. Bak bir şeyler yap, ışık falan bir şey tut.
Işığı kapat diyordu. Gidince söyle. Telefon titredi benim.
Allah Allah.
Bildirim geldi.
Hmm.
Güzel Facebook değil mi? Aynen alıştık.
Bu arada tepede hala. Tepede, tepede, tepede.
Bilmem ne arkadaş öneriyor.
Nasıl gidecek bu arkadaşlar biliyor musunuz? Ha, onlar da bilmiyoruz falan.
Hayır orada yazıyordu.
Nasıl?
O şalteri kapat yazıyor orada.
Tipsiz.
Burada üç tane mi? Veya şu sol taraftan gelen herhalde zayıf abimiz de. Kamera bir şey anlamıyorum ki. Gözüm e, tipsiz şu anda bir garip bir form değiştirmiş.
Hala orada mı?
E, şempanze gibi ağzını açmış. <laughs>
O zaman bak dikkat et, sıçrayacak herhalde.
e, şempanze ağzı bir tane kardeş var. Jason. Evet arkadaşlar. E, bilgisayarımız çöktü. E, milattan önce kalmış bilgisayar verirlerse bize öyle olur.
Açayım mı?
Şempanze ağzı kardeş vardı. Açma açma. Bu arada sen ışığı kapatınca benim ekran çok kötü oldu bu arada kameralar. Sakın açma. Gözüm arkadaşlar gözüm çok.
Gidince söyle bak.
Arada da bak ha o da kardeşim. Gitti mi gitti yok. Arkadaşlar bu arada gözüm çok pis bozuldu. Bozulacağını çok pis. Acayip. Aha. Aa süre doldu.
Ne oldu?
Kameradan giremiyorum. Yak yak. Üst taraf.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Daha kameraya bakamıyorum.
Yedek jeneratör başlamasını bekleyin diyor. Herhalde güvendeyiz. Kapıları kapatalım.
Ne oldu?
Ya.
Üstten gelmiş.
Şimdi. Bip. E, dıtlamayı üşen.
Aa, canlanma ücretsizmiş.
Ha tamam. Bu arada bir şey diyeceğim. Bak kameraya bakamıyoruz. İşlem bitti. Jeneratörün açılmasını bekliyoruz. Kapıları kapattık. E üstten gelmesi ne kadar saçma.
Aynen. Bu arada senin telefon döndü.
Hah. Döndü mü? Önemli.
Bak bak biraz bek gidene kadar beklememiz gerekiyor.
Bu arada bekle.
Bak sen açtın ya, açınca geldi o.
Aa da. Bu arada biz nerede, nereden bilebilirim ki gittiğini? Kameraya bakamıyoruz. Bu arada seksen dokuz falan. Bu arada üst tarafta da yok, güvendeyiz. Bilgin olsun. Bu arada oyun birazcık bu arada daha demin saçmaladı. Çünkü gitmesi gerekiyordu.
Aynen aynen.
Enerjiyle gittik, gitmesi gerekiyordu.
Aynen oğlum, bir de beş saat kapalı bekliyoruz. Daha ne kadar bekleyebiliriz? Bekle, ben yanlış mı okuyorum yoksa?
Neyse doksan üç falan bilmiyorum ki. Bir daha bak. Nasıl olsa gelen giden yok. Ben sana söylerim.
Yo, bu arada doğru okuyorum. beş saat bekleyecek miyiz yani?
Geride ben şu koridor gelince niyeyse. Bu arada aynen çıktı. Ben oh be falan içimden diyordum da. Bekleme. Bu arada sinirlendim birazcık. Harbi sinirlendim bu arada. Aha.
Korkutucu bir müzik geldi.
Dur kapıları kapat, ne olur olmaz. Işığı da kapatıyorum. Şimdi açalım işte ışığı. <laughs>
Ben yaptım.
Yedek Aa! Yakmasaydın keşke. Nereden geldi?
Sağdan bir yerden gelmiş olabilir.
Işığı yakmasaydık bu arada üstten dolandı bu.
Hmm.
Evet üstten dolan. Ücretsiz can lan. Bu arada yakmasaydın keşke.
Oğlum. Bunu gören Doors.
Dı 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 dı.
Batıyor. Oğlum ücretsiz canlanıyor. Şaka gibi.
Başlayacağız şu anda da kapat ışığı bu arada.
Neden?
E, gel dalıyor ondan sonra.
Yok yok aç aç.
Hı.
Aç oğlum aç aç.
Aa, kamerada daha bakıyormuşum. Ben dedim.
Sen bak sen bak sen bak.
Ben bakıyorum ben.
Işığı yak.
Yok ya.
Sağa ve sola bak, tamam mı?
doksan üç falan diyor da. Tepeden gelmedi ki hiç. Tepeden gözükmüyor. İnanmıyorsan gel bak bak. Hiç yok.
Ha, tepede ne de arada sırada bak.
Tepeye ben ilk genelde hiç bakmıyorum da. Işığı kapatacağım bu sefer. Aa, sağ taraf tetikte bekle. Sağ kapı, sağ kapı. Sağ kapı.
Git. Öldük mü?
Ne oldu lan ben?
Oğlum.
Ya yeter ya.
Nasıl?
Bizim şansımızı ya.
Biraz beklememiz gerekiyor demek ki.
Orada biraz çabuk ölelim de ben. Allah çok fazla sinirlendim ben şu anda.
Oğlum kaç kere daha ücretsiz canlanacağız?
Telefonu verin. Allah'tan ücretsiz canlanma var da Roblox değil miydi?
Aynen.
Ne oldu lan ekrana? Heh, tamam. Hı, izliyorum tamam. seksen beş.
O kadar sinir oldum ki şu an oyuna.
Ya bak yok, oyun bitti. Kapının açılması bekliyoruz. Geliyor, kameralara bakamıyoruz. Bitmiş oyun.
Aynen. Demin herhalde bitmişti. Yüzde yüz yazıyordu. Başka ne olacak?
Ee, yüzde bak kameradan otomatik kendi çıkarıyor.
Ama kanka bir şey söyleyeyim mi? Bitmemiş de olabilir he.
Bak açım kapının bayağı bir açılmasını bekledik ama.
Biraz beklememiz gerekiyor demek ki geldikten sonra. Mesela
Sol taraftaki hızlı koşuyor ama biraz. Sağ taraftaki kambur bir şekilde geliyor. Tipsiz. Şimdi. Şuna bak. Sol taraf. Bekle. Kapı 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 kapı.
ödüm koptu var ya. Ama orayı kapatma.
Neden?
Şimdi bir anda sağdan gelir. Biraz bekletiyor ya. Sen kameraya bak kamera.
Kamera bakamıyoruz işte. Otomatik kendi çıkardı. Öbür kapıyı da kapat. Aha. Ah.
Ne oldu?
Kapı açıldı arkamızdaki. Alo. Şş. İleri gitmedik işte lan. İleriye gidelim. Gel gel.
Allah!
Gel, sopa yok mu lan? Ee, neyse gidelim. Kapılar kilitli.
Çok korkutucu lan. Ödüm koptu bak.
Ah.
Ne oluyor?
Ne oldu? Hiçbir yere gidemiyoruz. Anlamadım ben de.
Bir şey mi var?
Yo. Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Bir şey geliyor arkada, arkada. Abi.
Gidilmiyor, gidilmiyor. Baga girdi.
Kapı, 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 kapı. Kapı, kapı. Burada duvar var.
Kapı kilitli oğlum.
Abi vallahi. Allah. Silah patladı. Biz nasıl?
Bizi vurmadı sanki.
Bilmem. Burada vursa hep diye bir ses çıkar. Aa, yaşıyoruz. Kapalı bölgeye ulaş.
Yaşıyoruz.
Gidemiyorum.
Ana.
Kimi vurdu? Aa. Aa, gidiyoruz. Gel gel, dibe gidiyorum. Ne bura?
Bence başka birini vurdu.
Aa, düğme aldım yerden. Düğme gibi yuvarlak bir...
Çünkü arkasına bakıyordu, bize değil.
Arkada bir şey mi vardı? Sen baktın mı?
Arkada kapının arkasından bakan siyah bir yüz vardı sanki.
Bak ben, sen arkan dönüktü, ben de arkaya bakıyordum. Bir baktım biri geldi bir anda.
Yani kapının camından bak. Bak dikkat et, şimdi karşılaşırız falan ödüm kopuyor.
Benim ne?
Nereye gidiyoruz şimdi?
Asansöre.
Ofis iki A bizim bir şey.
FNAFçılık oynadığımız yer. <laughs> FNAFçılık.
<laughs> Oğlum abi FNAF bildiğin.
Kapı birazcık daha hızlı açılamaz mı? Ya bizim üst geçitteki asansör...
Of lüks.
Kaça gidelim? Bak şimdi. Oh. Ay, elim acıdı. Elim acıdı.
Telefon ileride sana lazım olabilir. O yüzden ne olur bir şey yapma.
Aa, birinci katın düğmesini kırmış. <laughs>
<laughs> Şu anda şaka mı yapıyorsun?
İkinci kata basmıştım ben.
Sen troll mü yapıyorsun şu anda? Oyunu biliyor musun sen?
Yo. Bu arada ikinci kata bastım. İkinci katta ne yaşanır? FNAF üç.
Aa, birini öldürmüş.
Öldü mü? Kim öldü?
Birini öldürmüş.
Kim öldü? Yok, de, ölmedi.
Hatta şöyle e, öldü mü diyor. Birini vurmuş, o öldü mü diyor.
Ha.
Ah, of lüks asansör.
Ee ben ikiye basmıştım ama.
Asansör çok hoşuma gitti.
Bu arada ikiye basmıştım ben. Eksi bir diyor.
Kartona benziyor.
Bu arada asansör kafasına göre gidiyor. Ben ikiye basmıştım.
Açsana. Aça basarım.
Biz korkuyorum.
Bak.
Elhamdülillah.
Bismillah. Oh! Bir şey düştü, bir şey düştü.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Kırmızı bir şey gördüm.
Bismillahirrahmanirrahim. Kovmuş şeytan şeyini Allah aşkına.
Kırmızı bir şey var. Vallahi gel gel, kırmızı bir şey var.
Nerede?
Dikkat et.
Ya exit, e, exit.
Bir dakika, bir yazı. Aa, exit. Düğme.
Aa, tipe bak. Basalım.
Düğme.
Aa!
Ne bakıyorsun?
Gel lan buraya, sopa yok. Ee.
Bu vurulan adam değil mi?
Aa, gitti.
Tövbe tövbe. Giga chat yüzü ya.
<laughs> Korku oynarken bir e, aka, kan, kanki.
Aa, kaç kaç kaç.
Kanki bir dakika. Aa. Ya, ya ben yatakları falan yağmalayacaktım ya.
Kaçış şimdi yapıldı. Ne oldu? Bitti mi oyun?
Sandalye falan sandalye falan alacaktım. Satardım bit pazarında ucuza.
Acaba kimden geçmişti?
Ya satacaktım ben. Niye kaçıyorsun?
<laughs>
<laughs> Korku oynuyoruzdur ve arkadaşımın derdi.
Of, bir de altın anahtar vardı, onu satardık.
Doğru. Keşke.
Tehditkar adamın kimin olduğunu öğrenebilirim. Görebilirim.
Gümüş anahtar da vardı lan.
Ya abi.
Gümüş pek para etmiyor mu?
Abi kaç gitsene umrun. Ya
Ya geri dönelim ya. Ne oldu? Geri mi dönüyor?
herhalde evet. Oğlum kaç git kurtar kendini, ne yapıyorsun?
Bilmiyorum ki ben.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oluyor?
Yükleniyor. Bence bitti. Exit'e girdik çünkü.
Ne oluyor?
Burada saldıran falan e, abay.
Hangisini seçeceksin?
E, çok aa bitmiş.
Ana bitmiş. Bitmiş. Evet arkadaşlar.
Çok oyuncu. Evet arkadaşlar bugün sonra evet.
Videomuzun sonuna geldik. Eğlendiyseniz yani beğeni atın.
Arkadaşlar bu arada benim bir, bir duyurum olacak. E, Hello Neighbor istiyorsanız on like istiyorum. Hello Neighbor çekeceğim.
Aynen. Ben de beş <laughs> like istiyorum.
Sen nasıl? Aa seninkinde de açılıyordu değil mi? Doğru.
Oğlum tabi tabi.
E, sürümlerin yüksekti biraz.
Arkadaşlar aynen. Benim benim eski cihazımızda Hello Neighbor yoktu tabi.
Hı hı. E, benim de tabii ki de. E, akıl hastanesini şöyle ben bir şöyle duracağım ve bitireceğim. Sen de gel akıl hastanesine. E,
Allah evi seçtim. Yanlış.
neyse ben de eve gelirim neyse tamam.
Gel.
Neyse arkadaşlar güzel oyundu. Ne yoksa hayır evde değilim.
Aynen sen eve mi girdin?
Ee, güzel oyundu ama bayağı kork. Ee, belki diğerlerin diğer vers diğer <laughs> tipe bak. Ee, diğerlerini falan da oynayabiliriz. Bakalım bir. Alışveriş dur baştan bakalım.
Neyse arkadaşlar.
Ev, alışveriş merkezi, ee, bir şey.
Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Akıl hastanesi bu, bu, bu.
Abone de olun lütfen.
Evet arkadaşlar.
O zaman
Bir sonraki videolar görüşmek. Hoşçakalın. Aynı anda bitirelim.
aynen.
Bir sonraki videoda görüşmek. Hoşçakalın.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.